AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi, DEM Parti ittifakı kuruldu. Öcalan'da başlayan pazarlık sürecinin başından itibaren Cumhur İttifakı yetkilileri Öcalan'da bir pazarlık yapıldığını reddettiler. Ancak biliyoruz ki önümüzdeki süreçte anayasa değiştirilmek isteniyor. Ve pazarlığın temel konusu da yeni anayasanın nasıl olacağı. Bir pazarlık yapılıyor. Elbet bu ittifak pazarlıksız konuşulmadı. Elbet bu ittifak birkaç tane uzun yıllardan beri hapishanede olan PKK'nın serbest bırakılması zemininde gerçekleşmedi. İktidar ne kadar reddederse reddetsin PKK'ya çok ciddi taviz sözleri verildi. PKK yöneticilerinin, terör şeflerinin açıklamalarından da zaten yapılan pazarlığın içinin anayasa değişikliğiyle ilgili olduğunu kamuoyu anlamış durumda. Ve sürekli iç cephenin güçlendirilmesinden bahseden Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan en son yaptığı ve AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi, DEM Parti ittifakını açıkladığı toplantıda da Türk milletini, iç cepheyi Türkler, Kürtler, Araplar diye sayısız defalar tekrarlayarak ayrı ayrı cephelere böldü. Şundan eminim. AK Parti'nin, Milliyetçi Hareket Partisi'nin vatansever seçmenleri bu gelişmeden hiç hoşlanmadılar. Evet, Türkiye AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi tarafından DEM'le uzlaşma adı altında çok tehlikeli bir sürece sürükleniyor. Bunu durdurmak için biz Zafer Partisi olarak bütün yurttaşlarımızı daha önce hangi partiye oy vermiş olurlarsa olsunlar Zafer Partisi'ne destek olmaya çağırıyoruz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.